Desek bin beş yüz kişi rahat vardır.
Bir DURHASAN daha var dışta.
Yani durun. Bir Durhasan'ın iki katı var dışarıda. Şu gördüğünüz mevcut evlerde işte bu insanlar yıllar sonra mesela bir tanesi çıkıp geliyor, diyor ki e, ben diyor benim dedem filancaymış diyor.
Dedelerim
Bizim evimiz filan yerdeymiş diyor. Yani seksen seksen beşin üzerindeki olan diyor ki ha onlar diyor filan zaman buradan gittilerdi diyor ama onlardan işte dedesi gitmiş, babası gitmiş, torunu gitmiş, yani buralarda onlardan eser kalmamış.
Hacı Musa, Molla Ali, Molla Ömer,
Molla Ömerler vardır hocam. Da e, mesela bizim sülalemizi bile ben burada bulamadım bak.
Kara Mehmetoğlu,
Molla Ömer, Kocu,
Ömer, Koca Ömer, Karaca, Nurullahoğlu, Kara İbrahim
Kara Süleyman, Kara Süleymanlar var, Kara Süleymanlar.
var mı?
Ama kimse yok.
Helimoğlu.
Hilimoğlu, Hasanoğlu, Nurullah.
Helimler diye geçiyor mu? Yok. Geldik. Kaymakam Bey'le bir gece vakti geldik buraya.
Gece mi?
Metin Selçuk vardı ya kaymakam.
Ha.
Onlar. Peki bunlar içerine gömülmüş herhalde şunlar.
Burası mezarlık. Bunlar işte e, duvarları çevirirken biz şey yaptık.
Yazılı mıydı onlar?
Bunlar da yazılı hocam. Burada yazı maalesef yok.
Ama ağaç taşları enteresan ya.
Mezar taşı çok ama üç çeşit, dört çeşit taş var. Tabi bay bayan farklıdır da bu herhalde ulema grubunun da
Şunun tepesi mesela şeyli.
evet. Çok tarih.
Hala o taşlardan var ya.
Var var. Var taşlardan bayağı var.
Hacı Musa.
Ee, Musa e, Musaoğullarından değil yalnız. Lakap olarak Hacı Musa. Hacı Hüseyinler mi? Var bunun da sülalesi de ben şu anda hatırlayamayacağım onu.
Tamam.
O Kula'dan gelirken e, atıyla beraber Gediz'i geçerken akıntıya kapılmış. E, Gediz Nehri sürüklemiş. Cenazesini uzun süre bulamamışlar. Daha sonra orada e, sular biraz daha çekilince yaz döneminde kadının birisi çay boyunda artık çamaşır mı yıkıyor ne yaparken Hacı Musa işte onlardır herhalde.
Hacı Musa var burada şurada. Hacı Musa.
Şu parmağındaki yüzük böyle parlamış. Bir parlak bir şey görmüş kadın çayın kenarında. Yani tamamen şeyin altında kalmış, milin altında. Bu ne ki acaba diye kadının dikkatini çekiyor. Kadın onu şöyle eliyle ofalayınca bir bakıyor ki bir insan eli. Ondan sonra haber veriyor. İşte o günün şartlarında getirilmiş, buraya defnedilmiş. Bu da Durhasan'da e, eski simalardan, hatırı sayılır insanlardan birisi.
Birisi.
<coughs>
Üzerinde şeyler var ya.
E, desenler var hocam da.
Hı hı.
Desenler var.
Evet.
Desenler var.
Tahmin ne kadardır? Yani bu mezarlığın büyüklüğü?
Burası on altı bin metrekare hocam.
on altı dönüm.
on altı dönüm. on altı dönüm.
Köyün içinde belki binden fazla mezar vardır değil mi?
Mutlaka mutlaka. Şimdi bazı mezarlar da üst üste çıkıyor. Şimdi bizde öyle. Yani gömülmüş, kazılmış, bir daha gömülmüş.
Gömülmüş durmuş.
Kemikleri bir kenara yığılmış. Kaplumbağa var, kaplumbağa. Ey şey tabiat canlandı galiba bundan sonra.
Evet.
Fareler, yılanlar, kaplumbağalar, sürüngenler hepsi çıkar.
Çıkar.
Dur bakalım kaplumbağanın gelişini çekelim.
Ama tamam, çok ilginç ya.
Çekecek mi? Gel bakalım beyefendi gel.
Engi taş biraz eğildi mi ya?
Taş eğildi.
Eğildi değil mi?
Daha doğrusu eğdik onu şöyle.
Tabii ya.
Çıkaralım da ama yine düşer ya.
Altı boşluk ya.
Hocam yazısız mezar taşı yok aslında değil mi?
Var var. Var da.
Var mı?
Çok ilginç ya. Mezarlığın içinde neler var ya.
Sen daha burada neler vardır? Ama nasıl, nasıl gün yüzüne çıkaracaksın?
Altı şey yapılsa mı?
Yani uğraşmak lazım burayla.
Doğru vallahi. Çünkü buranın meyilli dolmuş da olabilir toprak yani.
Burayı
Akıyorlar. Bu monte edildi.
bu herhalde kırılmış da. O, ya,
Oraya yapıldı. Bu, bu nedir? Bu neyin nesi?
işte ya o günümüzün şeysi.
Mümin Efendi kim?
Mümin Efendi kardeşi.
Ha.
Ece Sultan'ın kardeşi.
Bir yerden bir türbe daha mı var?
Bak yan tarafta bir tane daha var.
Tamam. Ha. Ha, doğru ya. Orada.
Yan tarafta bir tane daha var. Bu, bu oraya geçecek aslında.
Tamam. Tamam. Tamam.
İşin doğrusu.
Doğru. İyi yapmışsınız ya. Güzel olmuş.
Bu da Ece Sultan kardeşi Mümin Efendi. Öbür taraftaki Ece.
Ece aşiretinden mi demiş?
Evet.
Ama o bilgiler çok sağlıklı değil başkanım. Söyleyeyim ben size.
Kardeşi Mümin Efendi.
Ece aşiretinden Hamidullahoğlu. Ece Sultan.
Babalarının adı Hamidullah'mış.
Hamidullah.
Biz sadece o kadar bir bilgi edindik. Onun dışında fazla bilgisi yok.
Kimdi bu bilgiyi veren?
Yani hadi bakalım hızlanalım. Mağaralar bayağı birbirinden ayrı.
Çok da güzel ya.
Peki biraz önce de bahsettiğimiz gibi Ece mevkii. Karşıda gördüğümüz yer mezarlık. Burası da Ece alanı ve burası da Ece alanı çeşmesi. Çeşmenin e, orijinalde bir tarihi şu anda üzerinde gözükmüyor.
Evet.
Şu gördüğümüz mevcut yapılar sekiz on yıl içinde yapıldı. Daha önce burada eski ahırlar vardı. Bunun taştan baştan orijinal. Bunlar kaldırıldı. Çok uygun olmadığı için. Sadece çeşmenin gövdesi kaldı eski kalıntı olarak. Bu tahminim herhalde dört beş yüz yıllık falan bir çeşmedir. İbaresi olmadığı için de o konuda çok fazla bir şey söyleyemiyoruz. Bizim, ben elli beş yaşındayım. beş yaşından bu tarafa burada Hıdrellez yapıldığını ben biliyorum. Eskiden bizim Hıdrellezimiz şöyleydi. İşte babamız, anamız evde katmer yapardı. Bizde bezdirme derler.
Evet.
Onu babamız torbaya kor. İki tane, üç tane. Ee, elinde bir bakraçta yoğurt, iki tane kaşık. Buraya gelinir. Burada da işte onun yanında helva gibi bir şeyler yapılır. Herkes getirdiği yemekleri sofraya koyar. Çevre köylerden gelen misafirlerle beraber yemekler yenilir. Yemeklerden sonra burada topluca bir namaz kılınır ve dua edilirdi. Genelde işte e, yaz mevsimine girişte havalar kurak olduğu için biraz da yağmur duası niteliğinde olurdu bu. Her sene Mayıs ayının ilk haftası veya ikinci haftası bu gelenek Benim bildiğim elli yıldan beri ama babam diyor ki biz çocukluğumuzda da geliyorduk. Dedem diyormuş ki biz de orada Hıdrellez'i yapıyorduk. Burada bu suyun başında, bu çeşmenin orada. Bu tahmini olarak iki yüz üç yüz yıllık falan bir gelenek. Hıdrellez geleneği. Şimdi Demircimizin bazı köylerinde bu üç beş yıldır, on yıldır yaygınlaştı ama bizde eski bir gelenek. Durhasan'la buranın arası aşağı yukarı beş kilometre. Bu beş kilometre yolu biz her sene Hıdrellez'in bu Mayıs ayının ilk haftasında Hıdrellez yapmak için topluca buraya gelir. Bu Hıdrellez'imizi burada yer, içer, eşle, dostla beraber güzel bir gün geçiririz. Bence bir yerde hani şu Nevruz'a belki alternatif olarak bir bahar bayramı olarak kutlanıyormuşmuş.
Evet.
Günümüzde de devam ediyor. Tabii belediye olmanın hasebiyle biraz daha bu işler geliştirildi. Buraya böyle bir tesis yapıldı.
Güzel.
Şuraya yemekler konuluyor işte.
Çok güzel.
Karşıya işte brandalar, çadırlar, baylar, bayanlar, çevre köylerden, kasabalardan, ilçemizden insanlarımız geliyor hep beraber yeniliyor, içiliyor, dualar ediliyor ve bir piknik anlamında gün geçiyor. Buranın durumu böyle.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel.
Bu, bu kol ya Musalar.
dört altı kardeşmiş onlar. İşte ondan bu tarafa ben çıkartmıştım. iki yüz yetmiş tane falan nüfus çıkmıştı bizim sülaleden. Onu da Konya'da bizim eğitim öğretim gören biri vardı. Abi ben bunun sülalemin bilmem neyini yapacağım dedi. Götürdü gitti. Daha sonra vardım ben şunu bir daha çıkarayım dedim. O sistemi şu anda yapamıyoruz dediler.
O, o da onu oraya gitti. Bir şey kalmadı geriye.
E o da gitti, o elimizde bir şey kalmadı. Ben o zaman şöyle bir incelemiştim yukarıdan aşağıya.
Tamam.
Tabii bizden dışarıya giden kızların kayıtları orada yok.
Yok küçük tabii.
Tekin var. Dışarıdan bize gelen erkekler ve dışarıdan bizim sülaleye soy ismi olarak intikal etmiş olan bayanların ismi var.
Erkekler vardır. Gelen hanımlar var.
Böyle karşı ekili yerlerden kavis çiziyoruz böyle. Bu alan Durhasan'a ait.
Esas arazi burada yani.
Esas
Bu yapı.
Bunlar buraya bunu buradan gelen su burada birikiyor, şuradan da buradan.
Hocam çayımızı yanından ne yanından çayımız yoksa ama ben anladım. Benim annem ya benim annem. Benim ben bana da.